Koronavirüs yani yeni adı ile COVID-19 altı kitada tespit edildi. Panik olmanızı gerek yok. Hayatımıza devam etmek durumdayız. Ancak dünya genelinde görülen bu, bu, virüse karşı alabileceğimiz hatta almamız gereken önemler var. Çoğu vakka şiddetli değil. Aslında Dünya Sağlık Örgütü COVID-19 olanların %80'den fazlasının sadece hafif bir enfeksiyon geliştirdiğini ve iyileşeceğini öne sürüyorlar. Hatta çok daha hafif vakaların tespit edilmediğin ve resmi sayıları dahil edileceğimiz bir inançtayız. Peki bu ölümcül durum kimler etkiliyor? Ben risk altındayım diye endişe ediyorsanız bununla ilgili resmi veriler de mevcut. Bu verilere göre herkes COVID-19 ile enfekte olabilir. Ancak yaşlı insanlar en yüksek risk altında olan olanlar arasında astim, diyabet ve kalp hastalığı gibi önceden mevcut kronik rahatsızlıklığı olan kişiler de ciddi bir infeksiyon geliştirme riski altında. En önemli konu aslında korunma. İşte size bu korunma planı hazırladım. Herkese dağıtacağım yaşım tarzınız çok mühim. Yeterli uyuyacağınızdan emin olun 7 saat her gece uykus mevcut ve mühim. 150 egzersiz de mühim. Her gün yarım saat kadar egzersiz yapmaya çalışın. Gün aşırı. Soluduğunuz havanın kalitesi de artırın. Havanın kuru olması soğuk alanlığı neden olan virüslerin çoğalması için ideal bir ortam. Onun için nemlicileri kullanırsanız iyi olur. HEPA filtreler de aynı zamanda çok mühim ve bu virüs partiküllerin sayısını azaltır. Meditasyon yapın, bağışık sistemi destekleyebilirsiniz. Hijyen de çok önemli aynı zamanda. El sıkışmayın. Onun yerine fist pump'un dediğimiz yani yumruk tokuşturma işleminden 10 kat daha fazla mikrop azaltabilirsiniz el sıkışmayı ne zaman. Eşinizle dostlarınızı başınıza selam da verebilirsiniz aynı zamanda. Yüzünüze lütfen dokunmayın. Koronavirüsler birçok yüzeyde bir haftadan fazla yaşayabilir. Parmaklar bir saat onlarla değdikten sonra burnunuza, ağzınıza değdiğiniz zaman o virüsü aktarabilirsiniz. El yıkamayı süresinde 3 kat çıkartırın lütfen. Sadece %5'imiz bu güzel sabunlu suyla elimizi yıkıyoruz. 20 saniye kadar vakit gerekiyor. Bir de özellikle el parmaklarını temizleyin. En az %60 alkol içeren el desinfektörü de kullanabilirsiniz aynı zamanda. Yüzeylerinde düzenli desinfekte edin. Bütün her tarafları, mikropları bir yüzeyden Diğerinde yayacak kadar bir risk var onun için mendilleri lütfen kullanmayın bu alkohollu maddeleri kullanmaya çalışın. Temizlediğiniz zaman yüzeyin 3 dakika kadar ıslattıktan sonra vakit verdi kurusun. Evlerinizdeki hazırlık da mühim. Evlerinizdeki en az 2 hafta kadar temel ürünlerin sayıl bulundurun ev geç, e, gereç, gerekçeleri de olarak tuvalet kağıdı, sabun, deterjan, disepektörleri onları da bulundur. Aynı zamanda yiyecek olarak raf ömrü uzun olan mutfakta e, saklayabileceğiniz gıdalar ve e, dondurabileceğiniz, dondurabileceğiniz yiyecekler yanında bulunun. Bir de, bir de unutmayın ilaçlar. Reçeteli ve reçetsiz ilaçlar da mühim. Onları da evde bulundurmamız gerekiyor. Bağışı sistemi güçlendirmek için her türlü mikroplara savaşmak için önemli. Onun için bugün e, sizi başlamak istediğim bazı önerilerimiz var. Beslemenize mutlaka sebze ve meyve ek, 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 ekleyin. Turunçlar, böğürgütler gibi gibi vitaminler yüksek olan meyve ve yeşil yapraklı sebzeler yemek bu bu ara çok mühim olur. Aynı zamanda onun yanında bazı vitaminler D3 vitamini 1200 iyi günlük iyi olur. Grip başlısı olun nisan ayı kadar olabilirsiniz mevsimsel grip semptomlar COVID-19 ile karışmasın diye hiç olmazsa o grip aşı alın. Eğer hastaysanız çinko 80 mg günlük, C vitamini 250 mg, mg ama bunu günde iki kez almanız gerekiyor. Bir sabah bir akşam beta 250 mg günlük, kara mürver bunu sirup veya pastil olarak 5 gün boyunca günde 4 kez alabilirsiniz. Lütfen bu listeye alın, mutfak, tutun ve arkadaşlarınızla paylaşın. İyi günler.